Herkese merhaba. Muhteşem haberlerim var sana. Sabah ölçüm aldım. Ve doksan altı buçukta başlamış olduğumuz bu senaryoda bir ayda on kilo verdik. on kilo yakın verdik. seksen altı buçuk, seksen altı yüz elli geldik kilo. Ve ölçümlerde baktığımızda sekiz kilo net yağdan gittiğini gördük. Ortalama dört yüz elli gram kadar da kas kaybımız yoğunluğunda bir azalma olmuş. Su inanılmaz bir şekilde dengelenmiş. Bunu beklemiyordum açıkçası. Dengelenmiş ama şuradan bunu teyit edebiliyorum vücudumda. Gerçekten suluyum. Yani yağlar iyice çözülmüş. E, sululuk geldi kaldı. Bu görüntüleri zaten seninle de paylaşacağım. E, kaldı. Suyu da çektik mi bu iş bitti. Ve şu an yağ yüzden yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi, yirmi bir arası. Ee, inanılmaz bir efor sarf ettik, inanılmaz bir sonuç aldık. Beni inanılmaz motive etti. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim sonuçlar. Şimdi daha ortalama nereden baksanız, e, hadi bu haftayı da saysak bir yedi haftamız var tatile gidene kadar. dört hafta Temmuz'da, şurada iki üç hafta da buradan geliyor, e, bu aydan. Yani bir yedi haftamız var. yedi hafta, e, neredeyse iki ay diyebiliriz. Bu iki aylık süre zarfı içerisinde biz yüzde on beş yağ yoğunluğuna düşebilir miyiz? Bence düşeriz. Güzel olur. Dün akşam koşularını yapamadım. Çünkü dün evi temizliyordum. Evi temizlerken de ayağım ıslanmış, onu fark edemedim. Üst kattan alt kata inerken merdivenlerden kaydım ve düştüm. Ee, sol ayağımın baş parmağının hemen yanındaki parmak tabandan büyük bir darbe aldı ve şişti. Ee, dün yürüyemiyordum bile. Ayağımı taşıyordum. Bugün daha iyiyim. Hiçbir şey yapmadım dünkü için, dinlendirdim. Bugün de dinleniyor olacak. Ee, yarın sabah yürüyüş ve koşulara başlıyor olacağım inşallah. Ee, bu ta-, gibi durumlar meydana gelmediği takdirde biz mevcut planımıza sadık kaldığımız sürece sonuçlar inanılmaz arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz. Bak ne kadarını görebiliyorsun bilmiyorum ama gerçekten takır takır olmaya başladık. Takır takır. Takır takır. Bu beni çok motive etti. Haydi daha fazla uzatmadan bu güzel haberi seninle paylaşmak istedim ve başlayalım. Oh!
Ya Allah, bismillah. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Karbonhidratı sıfırlamamız büyük bir tabii ki etki etti ve zaten sizlerle de paylaştığım gibi olabildiğince erken bir sıfırlama yapmak istiyordum ve bunu gerçekleştirdik. Bundan sonrası ana hedef olan on beş ile yirmi aralığına gelebilmek, yağ yoğunluğu olarak bunu kastediyorum. Bu da eşittir vücudumuzdaki yağ yoğunluğunu on sekiz on yedi kilolara in, pardon şu an on sekiz kilo zaten yağ, yağ ağırlığımız, ee, ölçülen, bunu bir on altı on beşe doğru indirmek kilo anlamında. Bu aralara inerse zaten otomatikman on, yüzde on yedinin altında bir yağ yoğunluğuna sahip oluyor olacağız demek. E, tabii ki hacmimiz daralacak. E, tabii ki bir ölçü kaybediyor olacağız. Ama bu sevindirici bir şey. Nedeni ise yağdan, yağdan kurtuluyoruz. Yapılan onca kardiyovasküler egzersizin sonucunu almış olduk. Muhteşem. Hem de ne? Oh. Ulan. Öbür tarafı nasıl alacağız şimdi? Bakalım gelecek. Geldi. Evet. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Çuval gibi gelmeye başladı. Çuval. İlk videolarda nasıl <laughs> kalıp gibi oluyordu. Şimdi çuval. Şuraya bak. Artık bisepsin şeylerini hissetmeye başladım. O görüntüye yansımıyor olabilir ama kısa baş uzun başını görmeye başladım. Yani muhteşem. Haydi bakalım biraz. Üç.
Sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Antrenman bitti. Yarın görüşmek üzere.